Nasıl oldu acaba ya, dur bakalım. Bu ne lan? Bu ne lan?
Neyse.
Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da aç. Ne yapayım, kamerayı açıyoruz, şey yapmıyor, gözükmüyordur. Biraz daha küçültelim. Kanka kaç gündür açmıyorsun? Lop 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 lop. Açtım işte Lix bu. Da amına koyayım. Bin sene ya amını sikeyim. 1080'e 1080 oynuyorum ya. Bu ayarlar falan hep bozuldu amına koyayım ya. Bak chat falan gözükmüyor mesela. Şunları ayarlamam lazım tekrardan. Sik gibi oldu amına koyayım. Sohbeti biraz daha küçülteyim. O senin dediğin oyunu oynayamıyorum ben ama. Bilgisayarda oynanmıyor. Ne bileyim, açmıyor. Gidiyorum ben sana gideyim. <laughs> Hadi görüşürüz. Hmm. Bunu şöyle al, biraz küçült. Sikeyim. Dur. Böyle 1080'e 1080 oynarken 1920'ye 1080 nasıl gösterebilirim? Abone. Bunu biraz küçült. Tamam. Yenile yenile yenile. Yenile yenile yenile. Bunu da yenile. Bunu da biraz küçülteceğiz ama. Bunu da böyle olsun. Yeni. Ama mükemmel oldu. Şey nerede lan? Kanka çok yarrak gibi gözüküyor amına. Neyse. Ayarlarız sonra. Sıkıntı yok. Hı.
Ne bunu kapat, bununla işim kalmadı.
Niye baldızı bala bandırdın ya? Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun niye baldızı bala bandırdın ya?
Motherfuck. Amsterdam motherfuck. Yeah motherfuck. Amsterdam. Şarkılar rampapam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven Chatten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod pava. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış gibi.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı?
Bottega.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı.
Bottega.
Mazlumun ahı aheste aheste alınır.
Patlar.
Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Patlar şişe şişe Bottega. Rabi haş haş koka. Koka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda. Rabi haş haş koka. Koka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı?
Bottega.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı.
Patlar Bottega.
Mazlumun ahı aheste aheste alınır.
Patlar.
Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Ekip no face like maskeli beşler. Ateş altında kaldı kardeşler. Geçen sene kapı yaptım, mekandan aldım. Bu sene çanta dolu keşler. Era 7 alize, para valize. Babalar ateşler, mermi karambole. Çakıldı araba şarampole. Kestirdim saç tıraşımı kafatas. Hater eleştirirken döküyorum kokteylime taze ananas. Ettim birçok teklifi red, çünkü kekem bahsetti rakamaz. Era 7 yaramaz, laf değil arabana atar. Onlar atacağım der ama atamaz. Atan atar, atamayanlar
Patlar şişe şişe Bottega. Arabi haş haş koka. Koka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Wow siktir git.
Ver payı ver ver oğlum siktir git. Lan motherfuck ol bacısı. Rocker.
İkisi de öldü mü lan? Siktir git lan. Yarram ne yapıyorsun amına koyayım? Amına kodumun hilesi ya. Sikeceğim. Var ya her oyun denk geliyor ya. Amcık ya. Bizim adam. Sizden bir sik olmaz. Oğlum. Yok kanka adam ölmüyor. Orospu çocuğu ölmüyor. Aleykümselam Çınar. Ay ananı sikeyim ya oğlum.
Ananın amını ezeceğim bekle. Bu mouse'u yukarıda da tutsam aşağıda tutsam ölmüyor amına koyayım. Kafaya gidiyorum mermi ama ölmüyor. Ha bu öldü. Ananı sikeyim geldiler. Takımdan bir sik olmaz. Amına koyayım çıkmışlar. Ya müthişsiniz ya. Gel gel oradan gel. Oğlum adamın sesi diğer taraftan geliyor ama. Nasıl bir çocuğu raporladım lan yarrağı yedin zaten.